Söz sırası Aydın Milletvekili Aydın Adnan Sezgin'e ait. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, millet iradesinin ortaya konulmasını sağlayan temel mekanizmalardan bütçe hakkı, Cumhurbaşkanlığı sistemiyle maalesef Millet Meclisi'nden alınmıştır. Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki bütçe görüşmeleri de etkisiz hale getirilmiştir. Komisyondaki sorulara bakanlar tarafından ya hiç yanıt verilmemekte ya da baştan savma cevaplar verilmektedir. Genel kurulda da durum aynıdır. Örneğin dün Sayın Çavuşoğlu bize bir hayal tablosu çizmiş, hiçbir sorumuza yetkin ve yeterli cevap verememiştir. Yazılı soru önergelerinde de durum böyledir. Yeni sistemle meclise yönelik bu tutum, meclisimizin ve demokrasimizin itibarını ihlal etmekte, millete saygısızlık olmaktadır. Değerli milletvekilleri, ne acıdır ki ülkemiz artık bazı uluslararası rejim sınıflandırmalarında sultancı rejim olarak değerlendirilmektedir. Bu tiranlığın başka bir tarzıdır. 2017'de yeni bir anayasa kabul edildi. Ama o anayasa kabul edilip 2018 seçimleri yapıldıktan sonra Türkiye'nin anayasasızlaştırılması ivme kazandı. Norm devleti, değerler devleti olma özelliği iyice aşındı. Önlem devleti boyutu öne çıktı. Keyfilikle birlikte önlem devleti vasfı başat hale geldi. Bunun için sultanizm kavramını kullanıyoruz. Bunun için totaliter devlete gidiş diyoruz. Ülkemizde demokrasi ve insan haklarının yeniden doğuşu ve geliştirilmesi ancak yeni bir iktidar ve iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistemin tesisiyle mümkün olabilir. Türkiye tarihiyle, kültürel birikimiyle, halkının olgunluğuyla demokrasiyi hayli hayli hak etmektedir.
Ülkemizi yükseltecek temel zemin demokrasi ve hukukun üstünlüğüdür. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay, bütçenin sunuş konuşmasında Suriye sınırımızda oluşturulmak istenen terör devletini önlediklerini belirtmiştir. Yanlış bilgilendirildiği anlaşılıyor. Suriye'de Suriye Demokratik Güçleri ile Esad yönetimi arasındaki diyalog giderek gelişmekte. Rusya ve ABD'nin uzlaşısı ve desteğiyle Suriye'nin kuzeyinde bir PKK, PYD, YPG antitesi kurulması ihtimali her geçen gün güçlenmektedir. Örgütün yöneticileri Washington'da ve Moskova'da üst düzey kabul görmektedir. Malum biz Suriye'de ABD ve Rusya'ya tabi duruma düşürüldük. Önleme kapasitemizden ziyade önlenme halimiz ve rızaya maruz konumumuz öne çıkıyor. Sayın Oktay, Ermenistan işgaline karşı Karabağ'da Azerbaycan'ın yanında olduk ifadelerinde kullandı. Hepimiz Can Azerbaycan'ın yanındayız. Ama Azerbaycan'da elde edilen zafer neticesinde yapılan anlaşmada Türkiye ateşkesi izleme göreviyle yetinirken Rusya hiçbir zaman olmadığı kadar Ermenistan'a ve de Azerbaycan'a nüfuz etmiş, bölgede gücüne güç katmıştır. Zengezur geçidi, yani Türkiye-Azerbaycan bağlantısı bile Rusya'nın denetiminde olacaktır. Sayın Oktay, Libya ile yaptığımız anlaşmaların Doğu Akdeniz'deki varlığımızı tescillediğini belirtmiştir. Oysa izlenen yanlış politikalar nedeniyle Türkiye Doğu Akdeniz'de tarihte hiç olmadığı kadar aşınmış ve etkinliği zayıflamıştır. İktidar bölgede birbirleriyle husumet içindeki ülkelerin Türkiye'nin tezlerine karşı bir araya gelmelerini ve yakınlaşmalarını sağlamıştır. İktidarın varlık fonunu peşkeş çekme gayreti içinde olduğu Katar bile, biraz önce arkadaşlarım değindi, bugün Rum kesimiyle hidrokarbon arama işbirliği yapabilmektedir. 19 yıllık iktidar Doğu Akdeniz'de uluslararası hukuk bağlamındaki egemen haklarımızın hukuki güvence altına alınmasında ve hidrokarbon kaynaklarına ilişkin ciddi arama ve sondaj çalışmalarının başlatılmasında hayli gecikmiştir. Bölgede 2000'lerin başından beri doğal gaz rezervleri üzerinde çalışılıyor.
Şunları alalım mı?
İlk büyük gaz rezervi ise 2009'da keşfedildi.
Limon biraz fazla olsun. Limonu bol olsun.
Siz ise Yunan adalarının Türkiye kıta sahanlığını engelleyecek bir etki oluşturmayacağını Birleşmiş Milletler'e bildirmek için Kasım 2019'u beklediniz. Gecikme çok açık değil mi? Ege'de Türkiye ile Yunanistan arasındaki güç dengesi bağlamında Yunan tarafı önemli adımlar atmaktadır. Yunanistan'a karşı üstünlüğümüz tabii ki sürmektedir. Ancak iktidar S-400 yanılgısında bocalarken Rusya'dan ikinci teslimatla ilgili kinayeli açıklamalar gelirken Yunanistan son dönemde hem askeri kapasitesini geliştirmekte hem de ittifak zeminini genişletmektedir. Bu iktidarın öngörüden ve sağduyudan yoksun uluslararası ilişkiler anlayışının sonucudur. Türkiye eskiden kritik meselelerde bölgesinde yaşanan sorunları yatıştırmaya yönelik adımlar atar, tarafları tarafsızlığına ikna ederek söylediklerinin itibarını temin ederdi. Türkiye, Cumhuriyet tarihi boyunca bölgedeki ülkelerle hem ekonomik ve kültürel bağlarını geliştirmiş, hem de bu yakınlıkları pozitif gündem yaratan bir siyasi işbirliğine dönüştürmüştür. Bugün ise normal koşullarda bir araya gelmesi mümkün olmayan ülkeler Türkiye'ye karşı ittifak yapıyorlar. İktidar ülkemizi durup dururken gereksiz risk ve tehditlere maruz bırakıyor. Filistin davasına da değinmek istiyorum. Bu da bir başarısızlık örneğidir. Türkiye, Filistinlilerin haklarının korunması konusunda hiçbir dönemde bu dönemdeki kadar zayıf kalmamıştır. Filistinli kardeşlerimizin durumu son 10 yılda gerilediği kadar hiç gerilememiştir. Bosna Hersek'te de durum farklı değildir.
Sayın Erdoğan'ın geçtiğimiz ay Türkiye'de ağırladığı Dodik'in öncülüğünde toplanan Sırp Meclisi 10 Aralık 2021 tarihinde aldığı kararla Bosna Hersek'in bölünmesine giden kapıyı ardına kadar aralamıştır. Silahlı kuvvetler gibi Bosna Hersek Devleti'ne ait bazı kritik kurumların yetkilerinin Sırp Cumhuriyeti'ne devredilmesi tasarısı kabul edilmiştir. Dışişleri Bakanlığımız istediği kadar açıklamalar yapsın, itiraz etsin, atı alan Üsküdar'ı geçmektedir. Bu Dodik projesi de Rusya tarafından desteklenmektedir. Dün Sayın Dışişleri Bakanı'na sordum, bugün de size soruyorum Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Onlarca yıllık emek ve çabanın eseri olan savunma sanayimizin öncü şirketlerinin veya başka önemli sanayi kuruluşlarımızın BAE'ye, Birleşik Arap Emirlikleri'ne yahut da başka ülkelere kelepir fiyatına satılması iddialarının gerçek dışı olduğunu taahhüt edebiliyor musunuz? Biz yabancı sermayeye karşı değiliz. Bir avuç dolar için veya siyasi ve diplomatik hataları onarma adına varlıklarımızın haraç mezat pazarlanmasına itiraz ediyoruz. Sayın Genel Başkanımızın da belirttiği gibi devletimizin en kritik kurumlarının peşkeş çekilmesine müsaade etmeyeceğiz. Bunu bir defa daha hatırlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Sayın Oktay bütçenin ilk gününde muhalefetin milli menfaatler yönündeki eleştiri ve önerilerini tükenmişlik ve çarpıtma olarak tanımlamış, gidin bunları ağlayarak günlüğünüze yazın ifadelerini kullanmıştır. Bunu küstahlığa uzanan bir üslup olarak nitelendiriyorum. Sayın Oktay'ın TBMM'ye bir özür borçlu olduğunu düşünüyorum. Arkadaşım Sayın Çıray da Cumhurbaşkanlığı kabinesi konusuna değindi. Sayın Oktay'dan 25 Mayıs 2021 tarihli yazılı bir soru önergesiyle Cumhurbaşkanlığı kabinesi kavramı hakkında hukuki bir açıklama rica etmiştim. Cevap alamadım.
Değerli arkadaşlar, İYİ Parti olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'nda asgari ücret, EYT'liler, 3600 ek gösterge, şehit ve gazi aileleri, sağlık çalışanları gibi pek çok konuda verdiğimiz önergeler reddedilmiştir. Vatandaşı gözetmeyen 2022 bütçesi yokluk ve yoksulluk bütçesidir. Övündüğünüz büyüme rakamları ise Türkiye ile sınırlı değildir. Covid döneminde daralan bütün dünya ekonomileri 2021 yılını büyümeyle kapatacaklardır. Avrupa'da da Türkiye'dekine benzer büyüme oranları vardır. Örneğin Fransa'da beklenen büyüme %6,5 gibi 10 yıllardan beri görülmemiş bir düzeydedir. İktidar döviz kurunu ve ekonomiyi yönetememekteki beceriksizliğini hezeyanlı hesaplarla dikkatleri büyüme rakamlarına çekerek gizlemeye çalışmaktadır. Heyhat, Türk lirasının değer kaybı durdurulamamaktadır. Bugün 1 dolar 15 TL'ye doğru gidiyoruz. Çin Halk Cumhuriyeti ile ilgili yeniden bir öykünme hikayesi gündeme geliyor. Çin'e öykünürken asıl arayışın kalkınma boyutu değil, totaliterlik boyutu, toplum üzerinde 3-5 kişinin, hatta tek bir kişinin tahakkümünün tesis edilmesi olduğunu bilecek kadar anladık bu rejimi. Doğu Türkistan'da yaşanan mezalimle ilgili yıllardır ufak bir eleştiri bile ortaya koymama nedeniniz de bu hayranlık olsa gerek. Batılı ülkelerin Çin'i kınama metnine geçtiğimiz Ekim ayında zar zor taraf oldunuz. Doğu Türkistan'daki soydaşlarımızın uğradığı zulüm bu kadar açıkken Çin'de düzenlenecek olimpiyatlara katılma durumumuz ne olacak? Bir daha soruyorum bunu. Kamuoyu yanıt bekliyor. Bugün Sayın Genel Başkanımızın himayesinde İnsan Hakları ve Doğu Türkistan toplantısını gerçekleştirdik. Durumun vehametini bir defa daha tüm açıklığıyla gördük. Değerli arkadaşlar, vatandaşımız Türkiye'nin geleceğini Çin, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar gibi ülkelerle ilişkilerde değil, Avrupa Birliği istikametinde görmektedir. Türk milleti kendisi için neyin iyi olduğunu çok iyi tespit edebilmektedir. Anketlerde AB üyeliğine olan destek %70 dolaylarında çıkmaktadır.
Oysa bizim AB ile ilişkilerimiz her zamankinden daha donuk ve bozuk bir noktadadır. Avrupa Birliği de Türkiye'ye karşı birçok hata yapmıştır elbette. Bugün bunların muhasebesine girmiyorum. Ama Türkiye'nin mevcut iktidar...
Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim. Ama Türkiye'nin mevcut iktidarla vatandaşımıza yönelik demokrasi, hukuk, insan hakları taahhütlerinin çok gerisine düşmüş olması İyi Parti olarak bizleri fevkalade üzen bir gerçekliktir. Kurucu üyesi olduğumuz Avrupa Konseyi ile ilişkilerin gerilemesinin de iktidarın işine geldiği bir olay olarak gözüktüğü ortaya çıkıyor. Her halükarda ekonomide, hukukta, siyasette ve uluslararası ilişkilerde yaşadığımız bu kabus dönemi elbette bitecektir. İlk seçimlerde iktidara geldiğimizde evrensel değerlerle uyumlu ve ayakları yere basan bir yaklaşımla milletimizi ekonomik ve sosyal açıdan refaha kavuşturacağız. Sahici demokrasi ve hukuk devletini tesis edeceğiz. Büyük Türkiye hedefine doğru.